Oksijen T V ekranlarından iyi akşamlar, merhabalar sevgili izleyenler. Saatler on dokuzu gösteriyor. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Sevgili izleyenler, Milliyetçi Hareket Partisi Düzce Milletvekili Ümit Yılmaz, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde söz alarak yaptığı konuşmasında esnafa uygulanan vergi ve S G K yapılandırılmasının esnafı memnun ettiğini ancak salgınla uğraşan çiftçi kesiminin tarım kredi kooperatiflerine ve bankalara olan zirai kredilerine yönelik bir yapılandırma yapılmadığını söyledi.
Girdi fiyatlarındaki yükselme ve artan işçilik maliyetleri çiftçilerimizin tarım kredi kooperatiflerine ve bankalara zirai kredilerine olan borçlarını ödemede zorluk yaşamalarına neden olmuştur. Çiftçimizin bu borçlarını yapılandırmayı düşünüyor musunuz?
E, tarımsal üreticilerin desteklenmesi amacıyla iki bin yirmi yılında Ziraat Bankası ve Tarım Kredi Kooperatifleri tarafından kullandırılan hazine destekli kredilerin geri ödemeleri altı ay süreyle ertelenmiştir. Salgın süreci nedeniyle Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından tarımsal destek ödemeleri önden yapılmıştır. Ayrıca iki bin on yedi ve iki bin on dokuz yıllarında istihsal edilmiş olan ve çiftçilerin borçların yeniden yapılandırılarak beş taksitle ödenmesini sağlayan kanunlardan faydalan, faydalanan çiftçilerimizin ödemeleri ise devam etmektedir.
Düzce Borsa İstanbul Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi Motorlu Araçlar Teknolojisi Bölümü öğretmenlerinden Cengiz Ozan uzun süredir yakalandığı koronavirüse karşı yaşam mücadelesini kaybetti. Salgının başladığı ilk günden beri Düzce ve ilçelerinde vaka sayılarındaki artışla birlikte vefat sayısı da artıyor. Düzce'nin birçok sevilen ismi de bu sebeple hayatını kaybetti. Salgınla mücadelede alınan tedbirlere rağmen halkın sokaklara lüzumsuz çıkması, sosyal mesafe ve maske kurallarına uymaması nedeniyle vakalar artmaya devam ediyor. Düzce Borsa İstanbul Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi Motorlu Araçlar Teknolojisi Bölümü öğretmenlerinden Cengiz Ozan da koronavirüs hastalığına yakalandı. Uzun bir süre hastanede tedavi gören, yoğun bakımda entübe olarak doktorların müdahale ettiği elli iki yaşındaki öğretmen yapılan tüm müdahaleye rağmen hayatını kaybetti. Milli Eğitim Müdürü Murat Yiğit acı haberi sosyal medya hesabından paylaşarak başsağlığı dileğinde bulundu. Ayrıca Akçakoca Aşağı Ayazlı Camii İmamı Murat Tekin'in eşi Ayten Tekin'in vefat haberinin ardından Düzce Borsa İstanbul Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi öğretmeni Cengiz Ozan'ın vefatı ile birlikte Düzce'de koronavirüs nedeniyle yüzü aşkın kişinin hayatını kaybettiği iddia edildi.
Sevgili izleyenler, koronavirüsle mücadelede etkili olan plazma bağışına Türk Kızılay'ı Düzce Şubesi'nden destek geldi. Şube Başkanı Halil Aydın teknik altyapılarının hazır olduğunu, Kocaeli, Sakarya, Zonguldak ve Karabük'ün ardından Düzce'de de plazma bağışı yapıldığını söyledi. Konuyla ilgili bir açıklama yapan Türk Kızılay Düzce Şube Başkanı Avukat Halil Aydın, plazmanın hayati öneme sahip olduğu şu günlerde değerli bağışçılarımızın plazma bağışı yapmaları bizi ayrıca sevindirecek dedi. Şube Başkanı Halil Aydın, on sekiz altmış yaş arasında olan tam kan bağışı şartlarını karşılayan kovid on dokuz hastalığına yakalanmış ve daha sonra iyileşmiş olan, hastalık belirtilerinin üzerinden yirmi sekiz gün geçmiş olan erkek ya da gebe kalmamış kadın bağışçılar immün plazma bağışında bulunabilirler diye konuştu. Düzce dahil beş ilde bağış yapılabiliyor diyen Aydın, daha önceleri plazma bağışında bulunmak isteyenleri Düzce'ye en yakın Kocaeli ve Sakarya illerine yönlendirdiklerini ifade ederek Sağlık Bakanlığı'ndan gerekli izinleri aldıklarını kaydetti. Aydın sözlerini, Batı Karadeniz Bölge Kan Merkezimiz bünyesinde gerçekleştirilen immün plazma bağışı alım işlemleri Kocaeli, Sakarya, Zonguldak, Karabük ve Düzce illerindeki kan bağış merkezlerimizde devam etmektedir. Plazma bağışına ilişkin ayrıntılı bilgiler kanver nokta org adresinde yer almaktadır diye tamamladı. Ve bültenimize maalesef bir kaza haberiyle devam ediyoruz. Kuzey Çevre Yolu'nda meydana gelen kazada talaş yüklü bir kamyonet devrildi. Yaşanan talihsiz kazada kamyonet sürücüsü yaralandı. Kaza Kuzey Çevre Yolu'nda meydana geldi. İddiaya göre Kuzey Çevre Yolu'na çıkmak isteyen Özcan Tokaç idaresindeki seksen bir A B H sekiz yüz seksen beş plakalı talaş yüklü kamyonet sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu çevre yolunda bariyerlere çarparak yan yattı. Meydana gelen kazada kamyonet sürücüsü araç içerisinde sıkıştı. Haber verilmesinin ardından olay yerine itfaiye ekipleri ve sağlık ekipleri geldi. İtfaiye ekipleri tarafından sıkıştığı yerden çıkarılan Özcan Tokaç, bu kez sağlık ekiplerinin yapmış olduğu ilk müdahalenin ardından Atatürk Devlet Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Sevgili izleyenler, balık tezgahları şenlendi. Karadeniz hamsisi tezgahta yerini alınca balıkçılar da fiyatlar gayet uygun, vatandaşlar bolca balık tüketsin dediler.
Biraz pahalı ama alıyoruz, mecbur şey yapıyoruz. Lazım.
Emice on lira pahalı. Nesi pahalı? He?
Ucuz mu ya?
Ya nesi pahalı? Hangi pahalı olana söyle.
Ha pahalı.
Şükür Mevla'ya her şey güzel.
E, pahalı tabii ya. Hamsinin kilosu yirmi lira. Trabzon'da ben yedi buçuk lira alıyordum bundan on gün önce.
E sen Trabzon'da aldın.
on gün önce hem de hem de canlı daha bizim kazadan çıkıyordu canlı.
Bu aldığın hamsi buydu Trabzon'da. Aha buydu Trabzon'dan aldın. Aha Trabzon'dan aldığın hamsi bu.
Vallahi canlı. Olsun ama onun lezzeti onun içi bir değil.
Ya bak Trabzon'dan aldığı hamsi bu.
Ha. O ama onun lezzeti evet.
Kaç liraya almış? Yedi buçuk liraya almış.
Dörde katlar onun lezzetini ama.
İrisi yok.
Ya şu anda e, pahalı demelerinin sebebi e, biraz ekonomik olarak kriz var.
Tutturmayacaklar abi.
Millette para yok. Yani ondan dolayı pahalı görüyor vatandaş.
Hadi hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Sağ ol dayı, Allah razı olsun.
Cebine göre işte ne bulursa ucuz onu alıp evine getirmenin derdinde.
Bizim neslimiz bunu tuttuğu sürece yani biz balığı zor buluruz yani. Bunun tutması da satması da yasaktır yani.
Tabii ki.
Niye koydun derse mecburu koyuyorum. Vatandaşa göstermek zordur. Diyor ki Trabzon'da on liraya hamsi aldım. Aldığı hamsi bu.
Yani
Anlıyor musun? Bunun elek üstü diyorlar bunu. Bu elek üstü. Bu yirmi lira. Güzel hamsi. Ama bunu halk işte ucuz olduğu için hani Trabzon'da on lira. Ama hamsisine bakıyor. Şey fiyatına bakıyor. Hamsisine bakmıyor yani.
beş liraya kadar.
Karadeniz başladı. Halkımıza müjdeler olsun. Ama balık numara numaradır. Balık ufaktan büyüğe doğru fiyatı ona göre oynar. Şu anda normal olarak geçen hafta otuz otuz beş liraydı. Bugün yirmi lira. Halkımız yesin. Gösterin şöyle hamsiyi de doyunca yesinler. Piyasada elli şey yetmiş liraya satılan sarı kanat bugün bizde elli liradır. Yesinler. Varken yesinler. Yokken biz de yiyemeyiz, halkımız da yiyemez.
Yerel basında gündeme getirilen haberler ses getirdi ve Akçakoca ilçesinde limitlerin altındaki küçük boy on beş ton hamsiye el konuldu. Bir süredir Akçakoca açıklarında küçük balıkların avlandığı haberlerinin çıkması üzerine Sahil Güvenlik Komutanlığı ile Akçakoca İlçe Tarım Müdürlüğü Su Ürünleri Kontrol Ekipleri denetim yaptı. Barınakta yapılan denetimlerde yasal ölçülerin dışındaki on beş ton hamsiye el konuldu. Konuyla ilgili olarak Akçakoca İlçe Tarım Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada şu görüşlere yer verildi. İlçe Müdürlüğümüz Su Ürünleri Kontrol Ekipleri ve SAGET otuz bir Bot Komutanlığı ile müşterek gerçekleştirilen denetimlerde Akçakoca Balıkçı Barınağı'nda bin üç yüz seksen sayılı Su Ürünleri Kanunu'na göre hamsi avcılığına yönelik yapılan denetimler neticesinde yasal boy limitleri altında on beş ton hamsi balığına el konulmuştur. Denizlerimizde sürdürülebilirliğin sağlanması için denetim faaliyetlerimiz yedi yirmi dört devam edecektir denildi.
Bilindiği gibi geçtiğimiz haftalarda hamsi unu ve hamsi yağı yapmak için Akçakoca açıklarında yasal boyutun altında hamsi avlanarak yurdun çeşitli bölgelerinde bulunan fabrikalara gönderilmişti. Yasal boyutun altındaki avladıkları onlarca ton hamsiyi boşaltmak için Akçakoca balıkçı barınağına yanaşan büyük balıkçı teknelerinden denize sızan hamsi yağı günlerce balıkçı barınağında koku ve pis bir görüntüye neden olmuştu. Ve Düzce Valiliği olta balıkçılığına yönelik tedbirler konulu bir genelge yayımladı. Genelgeye göre sahil bantlarında olta balıkçılığı faaliyetinde bulunan kişiler arasında en az üç metre mesafe bırakılmasına karar verildi. Düzce İl Umumi Hıfzıssıhha Meclisi Vali Cevdet Atay Başkanlığı'nda toplandı. Toplantı sonrası yapılan açıklamada vatandaşlarımız tarafından amatör ve sportif amaçlı olarak gerçekleştirilen olta balıkçılığı faaliyetleri sahil bantlarında fiziki mesafe kuralına aykırı şekilde kalabalıklara neden olmakta ve bu durumda salgının bulaşma riskini artırmaktadır. Kontrollü sosyal hayat döneminde kişilerin kalabalıklar halinde bir araya gelmesine yol açan etkinliklerin mümkünse yapılmaması, yapılması durumunda ise fiziki mesafe kuralına uygun olarak gerçekleştirilmesi esastır denildi. Belirlenmiş her bir alan içerisinde sadece bir kişinin bulunması gerektiği, olta balıkçılığı yapan vatandaşlara kolluk ve zabıta marifetiyle bildirileceği, belediyelerce olta balıkçılığı faaliyeti icra edilen her bir alan için en az bir zabıta personeli alan sorumlusu olarak belirlenecek. Alan sorumlusu olarak belirlenen zabıta personelince kişilerin sadece belirlenmiş alanlar içerisinde olta balıkçılığı yapmaları sağlanacak. Karara aykırı hareket edenler için Türk Ceza Kanunu'nun yüz doksan beşinci maddesi kapsamında gerekli adli işlemler başlatılacak denildi. C H P İnsan Haklarından sorumlu İl Başkan Yardımcısı Osman Sivrikaya on Aralık İnsan Hakları Günü dolayısıyla bir açıklama yaptı.
Ülkemizde hak ve özgürlüklerin karnesi eşit, özgür ve adil bir dünya için mücadele eden bizler ve hak savunucular açısından hak etmediğimiz bir utanç tablosudur. Türkiye özgür olmayan ülkeler kategorisinde yer alan son on yılda dünya genelinde özgürlüklerin en çok gerilediği ikinci ülke konumuna düştü, düşürülmüştür. Saray iktidarın unutmamalıdır ki bütün hakların özgür ve onur ve haklar bakımından eşit doğar.
on Aralık Dünya İnsan Hakları Günü dolayısıyla bizler de vatandaşlara sorduk haklarımızı yeteri kadar biliyor muyuz diye ve bakın nasıl cevaplar aldık.
O kadar güzel bir güne denk geldi ki, belki biliyorsunuz işte Şampiyonlar Ligi'ndeki yaşanan olayların ardından o kadar güzel bir olay yaşandı ki, yani burada insanlığın dışa vurmuşluğu, yani oradaki hani biz insanların, futbolcuların bir olması beni müthiş duygulandırdı. Bir kere şu, dünya evrende yedi buçuk milyar yakın insan yaşıyor. Bu yedi buçuk milyar insan yaşadığı yerde tabii ki fiziki ayrılıklar, e, görüş, e, üstümüzdeki giysiler, ne bileyim farklı bakışlar, farklı düşünceler dünyada olacak. Ama dünyada olmaması gereken tek bir şey var. Dil, din, ırk, mezhep ayrımı olmayacak. Hepimiz insanız. Cenab-ı Allah bizi dünyaya getirirken sen siyah olacaksın, o beyaz olacak, o kahverengi olacak demiyor ki. Kimse de burada yani ben siyah doğacağım da demiyor. Kimse annesi babasını seçemez. Çünkü dünyaya gelen insanlar böyle. Onun için ben burada bu insan haklarının gününü bütün dünya genelinde insan hakları gününde kutlu olsun diyorum. İnşallah bir daha böyle bir olay yaşanmaz. Herkesi sağduyuya, insanları hor görmeden, yani insan e, yola, yolda yürürken, düşerken onu birisinin işte ben ona düşmanım, onu niye kaldırayım değil de senin düşmanlığın içinde kalsın, sen onu ona yapacağın insanlık görevindir. Elinden tutarak, kaldırarak, ona yardım ederek ve o insanlarla barış içinde, güven ve sağlık içinde yaşamasını temenni ediyorum.
Biz e, Düzce olarak tüm milletler olduğu için burada e, bütün milletlerle bir arada yaşıyoruz. Kürt, Türk, Laz, Çerkez, Abaza hepsi bir arada güzel bir şekilde yaşıyoruz. Bunların tabii ihlal eden kişiler oluyor. Onlara da gerekli cevaplar bir şekilde veriliyor zaten. Başakşehir Paris Saint Germain karşılaşmasında olduğu gibi e, Pierre Webo denmemesi gereken bir cümle karşısında bayağı bir protesto gerçekleşti. Sağ olsun Paris Saint Germain'li futbolcular da bu protestoya katıldı. E, stadı terk ettiler. Bunun karşısında e, Türk milleti olarak biz zaten kınıyoruz da ülke olarak bu şekilde olayları kınamamız gerekiyor. Biz Türk milleti olarak zaten birleşmeyi çok iyi bilen bir milletiz. Bir şey olduğunda kenetlenmeyi ve birleşmeyi çok iyi bilen bir milletiz. Bir arada durmayı, sahip çıkmayı bilen bir milletiz. Bunun için bu ülkede yaşadığım için çok mutluyum.
Dünyada özellikle şu zamanda insan haklarının en çok ihlal edildiği zamandan geçiyoruz. Yani en büyük eğlence kaynağımız futbol. Yani futbolda dün yapan terbiyesizliği gördünüz. Birbirimizi seversek her şey kolaylıkla çözülebilir diye düşünüyorum. Yani saygı ve sevgi olduğu sürece insan haklarını ihlal etmeyiz. Böyle daha kolay yaşayabilecek bir ortama çevirebiliriz durumu. Bence birazcık sevmekle <laughs> başlayacak gibi geliyor her şey.
Bir son dakika gelişmesini paylaşalım sizlerle. Suriye'den geldi bu acı haber. Suriye'nin Barış Pınarı bölgesinde P K K'lı teröristlerin saldırısı sonucu maalesef iki askerimiz şehit oldu. Saldırıda altı jandarma ile iki yerel kolluk görevlisi de yaralandı. Şanlıurfa Valiliğinden yapılan açıklamada P K K, Y P G'li teröristlerce bombalı araçla yapılan saldırıda İki askerimizin şehit olduğu ve yaralıların genel sağlık durumunun iyi olduğu belirtildi. Haberi tekrar edelim. Suriye'nin Barış Pınarı bölgesinde P K K'lı teröristlerin saldırısı sonucu maalesef iki askerimiz şehit oldu. Ayrıca saldırıda altı jandarma ile iki yerel kolluk görevlisi yaralandı. Bizler de şehit olan askerlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz ve yaralılara da acil şifalar diyelim. Ve devam edelim bu son dakika gelişmesinin hemen ardından. Ticaret borsalarında bu yılın Ağustos ve Ekim döneminde Düzce'de kırk yedi bin sekiz yüz doksan yedi tonu aşkın fındık işlem gördü. Giresun Ticaret Borsası'ndan yapılan açıklamada fındık üretilen bölgelerdeki yirmi bir ticaret borsasında söz konusu aylarda gerçekleştirilen fındık satış işlemlerine ilişkin bilgi verildi. Buna göre Ağustos-Ekim döneminde borsalarda toplam iki yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz otuz iki ton fındık işlem gördü. En fazla işlem elli yedi bin dört yüz otuz üç tonla Ordu'da gerçekleşirken bu kenti elli üç bin iki yüz altmış üç tonla Sakarya, kırk yedi bin sekiz yüz doksan yedi tonla Düzce, yirmi dört bin yedi yüz on dokuz tonla Giresun, yirmi üç bin beş yüz yetmiş tonla da Çarşamba izledi. İşsiz sayısı Eylül döneminde geçen yılın aynı dönemine göre beş yüz elli bin kişi azalarak dört milyon on altı bin kişi oldu. İşsizlik oranı ise bir nokta bir puanlık azalışla yüzde on iki nokta sekiz seviyesinde gerçekleşti. Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi yılı iş gücü istatistiklerini paylaştı. Buna göre Türkiye genelinde on beş ve daha yukarı yaştakilerde işsiz sayısı iki bin yirmi yılı Eylül döneminde geçen yılın aynı dönemine göre beş yüz elli bin kişi azalarak dört milyon on altı bin kişi oldu. İşsizlik oranı bir nokta bir puanlık azalışla yüzde on iki nokta yedi seviyesinde gerçekleşti. Tarım dışı işsizlik oranı bir nokta beş puanlık azalışla yüzde on dört nokta dokuz oldu. İstihdam edilenlerin sayısı iki bin yirmi yılı Eylül döneminde bir önceki yılın aynı dönemine göre yedi yüz otuz üç bin kişi azalarak yirmi yedi milyon yedi yüz yedi bin kişi, istihdam oranı ise iki nokta sıfır puanlık azalışla yüzde kırk dört nokta bir oldu. Bu dönemde istihdam edilenlerin sayısı tarım sektöründe üç yüz elli bin, sanayi sektöründe yirmi dokuz bin, hizmet sektöründe beş yüz yirmi bin kişi azalırken inşaat sektöründe ise yüz altmış altı bin kişi arttı. Evet, bizler bültenimizi burada noktalıyoruz ancak sizler daha fazla haber ve son dakika gelişmelerine her zaman olduğu gibi oksijen nokta T V ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz diyelim. Ve yarın akşam saatler on dokuzu gösterdiğinde yeniden birlikte olmak dileğiyle efendim. Şimdilik hoşçakalın.
Oku, öğren, yaşa, bak. Hayatı gör. Ben Özlem Ağbuğa. Bundan böyle hafta içi her akşam saatler on dokuzu gösterdiğinde bu ekranlarda olacağım ve gündemi en sıcak haliyle sizlere aktaracağım. Bence izle. Hayattan haberin olsun.